Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Kale Grup Yönetim Kurulu Başkanı Zeynep Bodur Okyay'ı makamında ağırladı. Esen Yapı Kale mağazası açılışı için Isparta'ya gelen Kale Grup Yönetim Kurulu Başkanı Zeynep Bodur Okyay, Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'i makamında ziyaret etti.
Estağfurullah, ne demek, olur mu öyle şey? Şeref verdiniz, çok mutlu olduk. Ayaklarınıza sağlık.
Samimi bir havada geçen ziyarette Kale Grup Yönetim Kurulu Başkanı Zeynep Bodur Okyay, Isparta'da bulunmaktan dolayı duyduğu memnuniyetini dile getirdi.
Şey gibi geliyor bana, Çanakkale'ye geliyorum gibi geliyor buraya gelince.
Evinize geliyor gibi, değil mi?
Öyle bir his geliyor yani. Kendimi yakın hissediyorum.
Yıllarca siz çok geldiniz gittiniz.
Evet.
Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen de ziyaretten duyduğu memnuniyetini ifade ederek Zeynep Bodur Okyay'ın Isparta Kent Hizmetlerini Destekleme Derneği tarafından hayırseverlerin desteğiyle Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'ne kazandırılan eğitim binasına önemli destekte bulunduğunu ifade etti. Ziyaret, Başkan Başdeğirmen'in Zeynep Bodur Okyay'a teşekkür plaketi takdimiyle son buldu.
Eğitim binasına verdiğiniz kıymetli destekten dolayı geleceğin şehri Isparta'mız ve gelecek nesillerimiz adına dernek yönetimimiz, şahsım ve tüm hemşehrilerim adına şükranlarımı sunarım.
Sağ olun, çok teşekkürler.